Türkiye'yi burada veya başka yerde rakip olarak görmek doğru değildir. Yani ben açıkça söylemek isterim. Sayın Macron'un açıklamaları son derece talihsiz olmuştur.
Çok kıymetli izleyiciler, hepiniz hoş geldiniz. Fransa Cumhurbaşkanı Macron'un "Türkiye içerisinde Afrika'da Fransa düşmanlığı yapan ağlar var" sözlerinin ardından Dışişleri Bakanlığı, "Fransa bu tepkilerin kaynağını kendi sömürgeci geçmişinde aramalı" demişti. Fransalı mevkidaşıyla basın toplantısı yapan Çavuşoğlu'na Fransız bir gazeteci, "Türkiye hala Fransa'yı sömürgeci olmakla mı suçluyor?" diye sordu. Çavuşoğlu ise "Fransa aleyhine bir tutum varsa bu geçmişteki hatalardandır. Hataları düzeltmek için de Fransa, Türkiye'nin Afrika'ya yaklaşımını örnek almalı" dedi. Fransız gazetecinin bir başka sorusu da "Türkiye Fransa'yı hala Afrika ve Cezayir'de sömürgeci olmakla suçluyor mu oldu? Çavuşoğlu ise "Açıklamamız gayet net. Herhangi bir ilave tercümeye ya da izahata gerek yok aslında. Bu konuşmalarımızda da yaptığımız açıklamalarda da net ifadeler kullanıyoruz. Fransa'nın geçmişteki sömürgecilik anlayışı Afrika'da tutmadı. Şimdi o ülkelerdeki sömürgeci olarak mevcudiyeti yok artık Fransa'nın. Biz de zaten açıklamamızda geçmişteki sömürgeci yaklaşımından ders almalıdır dedik. Yani Afrika'da Fransa aleyhine bir açıklama ya da tutum varsa bunu Türkiye'de ya da başka ülkelerde aranmaması gerekiyor. Biz o ülkeleri Fransa'ya karşı kışkırttığımız için değildir. Geçmişte yapılan hatalardandır. Bu hatalar düzeltilebilir. Düzeltmek için de Türkiye'nin Afrika'ya yaklaşımını örnek alması gerekiyor. Söylediğimiz gayet açık ve net. Biz bu açıklamayı durup dururken yapmadık. Sayın Macron'un Cezayir'de Türkiye'ye karşı yaptığı açıklamalar neticesinde açıklama yapmaya ihtiyaç duyduk" şeklinde yanıt verdi. Gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayınız.